O mücadeleci, sabırlı, tutarlı, her şeyden önce doğru ve dürüst bir kız Serra. Ee, ben önce doğruluğu için sevdim, doğru yoldan şaşmadığı için çok sevdim onu. Ama sonra her huyu çok hoşuma gitmeye başladı. Çalışkan, özverili, fedakar. Bence e, kalplerimize dokunacak bir karakter Serra.
İhsan çok güçlü bir karakter. Ee, babadan kalmış bir servetini muhtemelen ona katlamış bir adam. Ama disiplinli, ee, aslında yeri geldiğinde çok da sert olabilen bir adam. Ee, onun için başarı çok önemli. Ee, bu yüzden de e, mirasını çok dikkat eden, özellikle oğluna karşı bu e, disiplini ve e, aile servetini, e, mirasını sadece maddi olarak değil, duruş olarak da e, teslim etmek istiyor.
Asena şahane bir kadın. Benim için e, karakterler birer insan önce. Yani onları bütün insan varlığıyla anlamadan ve tamamen benimsemeden bir oyuncu olarak tam olarak oynayamıyorsun. İşte mesela bana şey soruyorlar, iyi karakter mi, kötü karakter mi, şun bu. İyi veya kötü diye bir şey yok. Yani hepimiz her şeyiz bana göre. Elbette Asena'da bir varoluş savaşı veren, e, çok mütevazı şartlarda büyümüş ve artık oraya hiçbir zaman dönmek istemeyen, güzelliği ve dişiliğini kullanarak bir nüfuz kazanmış ve bu vesileyle bir ailenin içine girmiş ama tam olarak kendini oraya ait hissedemeyen, bir adamın üzerinde büyük bir gücü olan ama yine de ona tam olarak ulaşamayan, devamlı aralarda gidip gelen bir karakter. Bir tarafı sevgi arayışında, sevgi ve kabul istiyor. Onun için kedi gibi. Ama bir tarafı da orada aslında yerinin hiç olmadığını bildiği için, dışarıdan eklemlenmiş bir kişi olarak hissettiği için hep beni de görün, beni de sevin diyor. Bunu da alamadığı zaman e, gerçek bir savaşçı olduğu için ve çok etik yollar denemediği için elinde kalan e, bütün güçleriyle varoluş savaşını Birçok kişiye göre işte belki de çok hoş sanılmayacak yöntemlerle vermeye çalışıyor. Benim açımdan çok eğlenceli çünkü benim yapamadığım her şeyi rolüm vasıtasıyla yapıyor olacağım. Zaten oyunculukla ilgili en keyifli alan da bu olsa gerek.
Burak benim hikayesine çok inandığım, güvendiğim ve beni ikna eden bir karakter oldu. Yani Burak'la ilgili bir sahne çekerken, bir şeyi oynarken çok fazla Burak'ı sorgulamıyorum. Çünkü yaptıklarının bence çok haklı bir nedeni var. Hayat enerjisi diğer karakterlere göre birazcık daha yüksek. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Diğer arkadaşlarıyla olan etkileşimi, enerjisi şimdilik ufak bir spoilerla çok iyi gidiyor. Bakalım zamanla biz de göreceğiz.
Çok keyifli, çok eğlenceli. Ben e, onu oynarken, onu canlandırırken onu yaşıyorum. Cemre olarak yapamayacağım şeyleri Biricik sayesinde, Biricik'le birlikte ben de görüp yaşıyorum ve bu çok keyif verici bir şey. Hedefleri olan bir kız ve zeki bir kız. Hedefleri uğrunda yapamayacağı şey yok, öyle söyleyeyim. Bu.
Selim'i okuduğum zaman çok heyecanlandım. Ben çok sevdim Selim'i. Uzun bir hazırlık süreci vardı bu işin, yaklaşık iki iki buçuk ay kadar. Ee, yönetmenimiz olsun, yapımcımız olsun, herkes elinden gelen çabayı fazlasıyla gösterdiğini düşünüyorum ve bütün karakterler böyle hani ince elenip sık dokunmuş karakterler oldu. Bizim hepimizin içinde e, büyük bir heyecan var ve bu heyecanı en iyi şekilde yansıtmaya gayret ediyoruz ve onu diliyoruz aslında. Bence seyircimiz de bunu fark edecektir ve görecektir diye düşünüyorum.
Bizler bu harika işle, Sol Yanım'la çok yakında Star ekranlarındayız. Umarım bizi keyifle izlersiniz.
Yani gerçekten biz gerçekten çok heyecanlıyız çünkü e, ön hazırlığı biraz uzun olan ve çok sağlam ilerleyen bir iş oldu bu. O yüzden güveniyoruz hikayemize de, hocamıza da, yapımıza da. Çok heyecanlıyız.
Sol yanımla yakında Star'dayız.